Muhterem kardeşlerim selamlar. Ee, dün en son full çekmiştik biliyorsunuz. Bugün de Instagram'da dünkü videoda e, size analizlerimi vereceğim demiştim. Benim analizlerim bunlardı kardeşlerim. Ama görüyorsunuz tüpçünün açtığı oranları. Ben hiç e, oranları görmeden bu analizleri yapıyorum. Bir dört beş altı gün öncesinden yaptığım analizler şunlar. E, ben normalde maçtan bir gün önce olursa mesela şuradaki bir on altılar, bir yirmi üçler bir kırktan bir otuz beşten en azından yakalayabiliyoruz kardeşlerim. Ama bu şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz tüpçü e, maç günü açtı bu oranları. Hepsini de düşük açtı. E, gördüğünüz gibi Bodo Glimt'in Avrupa'da bir gün önceden baktım. Bir buçuk gol üstünde galibiyeti bir kırk beş iken bir açıldı. Bir buçuk gol üstünde galibiyet bir on sekiz kardeşlerim. Hani e biz de şimdi bunları vermeye utandık bu oranlar olunca. İki tane saçma sapan karşılıklı gol verdik. Onlarda da hep fav- favori takımlar atamadı. Bir önceki maçlarda fark atan takımlar. Molde ile e, diğer Gent e, atamadı. Bir önceki maçta fark atmışlardı. Atamadılar. E, öylelikle gitti kardeşlerim. Her neyse, canımı daha fazla sıkmak istemiyorum. Şöyle yüksek oranlı denemeler yaptım Cuma günü için. Mislilerinizi düşük tutarak deneyebilirsiniz kardeşlerim. Takip et, takiplik oynayabilirsiniz. Hiçbir şekilde yüklü girmeyin. Bülten çok hoş değil. Ee, ama tabii bu bültende de hoşuma giden karşılaşmalar bunlar kardeşlerim. Değerlendirmek isterseniz alıp oynayabilirsiniz içlerinden. Gayet güzel oranları var. Ee, bir yetmiş, iki kırk beş, bir yetmiş iddaa oranlarıyla gayet iyi. Çifte şansının bir kırk oran mesela burada mesela Takoma maçını. Biz sürpriz takımdan yana durduk kardeşlerim. San Diego'nun kazanamayacağını düşünüyorum. Ne bileyim şurada Tebriz. Yine burada sürpriz takımdan yana durduk kardeşlerim. Bu şekilde değerlendirdim kardeşlerim. Şu bir sıfır verdiklerimi risk alıp bir de oynayabilirsiniz. Bir beklediğim karşılaşmalar. Oranlar çok yüksek olduğu için bir sıfır olarak aldım kardeşlerim. Dediğim gibi bugünleri böyle yüksek oranlarla geçiştirelim takiplik. Asıl e, maçlarımızı yarın oynarız kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın kardeşlerim.